Hepinize selamlar dostlar. Trendyol Go kurye günlükleri serimize hoş geldiniz tekrardan. Bugün dördüncü bölümüyle birlikte karşınızdayım. Bugün biraz geç kaldım. İşlerim vardı. Onları hallettim. Saat beşte slotumuza başladık. Şimdi bir tane siparişimiz var. Hatta e, birleştirilmiş sipariş. Onları vermeye gidiyoruz abi. Şimdi şu müşteriyi alalım. Arayalım. <clears throat> Şöyle müşterimizi arayalım. Vallahi dostlar, şu an medya modumuz geldi. Bakın şöyle. Medya mod geldi. Bakalım nasıl olacak, ses kalitesi nasıl?
Kolay gelsin.
Sağ olsun reis. Sana da kolay gelsin. Merhabalar. Aşağı iner misiniz? Siparişinizi getiriyorum. Tamamdır. Olsun. Geldik nerede ben geldik. Şu sanki arkadan tutuyor gibi ya. Evet, siparişimizi yapalım. Vallahi dostlar, videolarımız güzel izleniyor fakat videoyu beğenip kanala abone olmuyorsunuz. Lütfen kanala abone olup videoyu da beğenmeyi unutmayın. Abone olduktan sonra da o zilleri de açın dostlar yani. O zilleri açmazsanız eğer ben her video yüklediğimde size bildirim gelmez. Eğer bildirimleri açarsanız bildirim de gelir. Videolardan da haberdar olursunuz. Ayrıyeten diğer platformlarda da yakında video paylaşmaya başlayacağım. Şimdi ilk paketimiz buraya zaten birleştirilmiş sipariş, biri nakitti. Bu şu an bu üç yüz doksan iki üç yüz lira. Benim yanımda nakit yok ama nasıl yapacağız? İnşallah tam verir. Nasıl IBAN'ını atacağız. İnşallah tam para verir de sıramız çıkmaz ya. Şu an sipariş buraya. Siparişimizi verelim. Teslim, birinci teslimata geldi. Hmm, Rıza diyor bu. Ama otel parkları burası son yedi okuyor lan. Vallahi dostlar. Bir bakalım. Nereye sipariş bu dönerci. Yani şu sipariş. Kameranın şeyini düzeltemedim ya. Şu an video yatay duruyor. Şu an GoPro'yu böyle taktığımdan dolayı. Şimdi şu çene aparatından dolayı şuradaki dik takamıyorum kamerayı. O yüzden. Şu çene aparatı sıkıntı. Buraya bir Dyson bir şey yapmam lazım benim ya. Ses kalitesi nasıl şu an bilmiyorum. Harici mikrofon alacağım. Ama bilmiyorum şu an <laughs> dostlar yani. Kafam çok karışık. Bakalım bu üstündeki şu rüzgarlık şey, şu, şu mikrofonu bir deneyelim. Bakalım nasıl ses kaydediliyor. Bakacağız. Güzel oldu medya mod ya benim için. Ses kalitesi falan nasıl ona da bakacağız.
Şu an kamera kayıtta değil mi o? Kayıtta. Ama gel artık. <clears throat> Yani abi şuradan inmek kaç dakika sürebilir? Bir daha arasam mı? Arayayım bir daha. Böyle şeyleri hiç sevmiyorum ya. Bakın abi daha sıfır paketteyiz. Bu akşam bir otuz atmaya hedefim var. Bakalım kaç olacağız bu akşam. Bugün gece üçe kadar çalıştım çünkü bugün geç başladım biraz. Hmm, sepet de ayarlamadım ben ya. Herkes çok güzel ayarlamış. Bak burası göçüyor. Alo. Geldim ben ama. Evet geldim. Ha, ha tamam. İsim neydi?
Riza.
Rıza.
Kaç oldu?
iki yüz doksan üç lira. Bozuk yok muydu ya? Bozuğum yok. Sorun olur mu? yedi liram yok.
Tamam.
Afiyet olsun, kusura bakmayın.
Teşekkürler.
Evet abi. Böyle durumlarda yanınızda bozuk getirin. Benim bu seferlik normalde... Evet şimdi dostlar. Akşam oldu, saat şu an on sekiz sekiz diyelim yedi. Bakalım. Kaçıncı siparişimiz büyük dört. İki tane var şu an. İki farklı mağazada. Beleşlerimiz sipariş attı. Bundan da altı olacağız. Bugün biraz paket az ya. Cidden çok az bugün paketler. İnşallah ikinci paket çok uzak değildir ya. Uzak atarsa eğer otuz biraz lira olabilir ya. yedi. yedi. Ayrı ayrı olmamış. Yanlış geldi bak. Bina mı yediymiş? Anladım. Açılmamış. İki. Evet. Merhabalar.
Şöyle Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Kolay gelsin.
Sağ olun. Hı. Diskotek arkadaşlar. Nereymiş? Sipariş İki kilometre uzaktaymış. Yanlış kapıyı tıkladık ya. Abi binanın osuyla daire osunu karıştırdım. Şimdi siparişimize de gidelim. Bu yakın galiba. Buradan yine rota oluşturalım abi. Şu merdivenler beni çok yoruyor ya. Cidden çok fena bacaklarım ağrıyor yani. Hava da soğuk. Şimdi içlik de var ama yani çok fayda etmiyor. Allah. Ya kamerayı mikrofonu ayarlıyordum. Yani üç boğumlu jacklar var ya dostlar. Ondan buldum. Ben onu taktım, kameranın kendi mikrofonu da gitti. O da çalışmaz oldu. Sepet de niye böyle oldu ya? Neyse çıkardım. Abi dedim bu olmadı falan. Hani kendi <laughs> mikrofonu da gitti dedim. Korktum yani. Çünkü abi o kadar para verdim yani medyaya. Neyse. Ya kardeşim şöyle böyle falan açtım kapattım kamerayı, düzeldi ses. Hani onu çıkardıktan sonra kendi mikrofonuna geçtim. Bu niye böyle oldu lan? Neyse kendi mikrofonuna geçtim abi. Güzeldi. Şu anlık yine kendi mikrofondan devam. Ee, ama mikrofon çözmem lazım ya benim cidden bir an önce. Sonra bir de wireless mikrofon vardı, yakın mikrofonu. Abi dedim yani onlar denedim bir kere dostlar ben onu. E, olmuyor. O da olmadı. Neyse. Abi dedim hani bu da olmaz yani. Boş boşuna jelatinini açmayalım bunun. Ha dedi olur dedi, boş ver dedi. Jelatinle de çok kafaya takma dedi. Hallederiz dedi. Ha, tamam abi ama dedim yani paket gelmişti o sırada bir de. Dedim abi ben paketime gideyim. Sen şey yap. Bak normalde yol benim. Adam adam şey gibi çıkıyor oradan yani. Neyse yani burası böyle abi. Kimse kavşağı, kavşaktakinin geçip oradan gelenin bekleyeceğini bilmiyor bak. O kadar da tabela var ha. O kadar tabela olmasına rağmen adam hala ısrarla geçiyor. Ne hızını düşürüyor ne bir şey yapıyor. Yani ben kavşaktan dönerken çıksam bana vursa yüzde yüz zaten o taraf kusurlu. Hem hızdan hem de zaten bir kere en asli kusuru kavşakta, kavşaktakine yol vermesi lazım. Adam vermiyor. Evet onun sıkıntı yok. Şu aynam benim niye böyle bugün ya? Şimdi altıncı paketimize gidiyoruz. Bugün paketler biraz az. altı. Kaç saat çalışmışız? bir saat on dokuz dakika, on üç dakikada da bize bir buçuk saat. Yani saatte kaç paket oluyor? iki saat olsa saatte üç buçuk paket falan atmışız. Yani kötü değil, fena değil ama yani Saatte üç paket de çok bir paket değil. Benim saatte dörde çıkmam lazım. Ha, saat üçün altına düşmezsek iyi. Saatlik üç, üç paketi koruyabilirsek. Saatlik üç paket güzel. Çok fena değil. Ha, dört olsa veya beş olsa tadından yenmez tabii ki de. Yapacak bir şey yok. Bugün de böyle. Çünkü çok fazla kurye alımı oldu. O yüzden paketler şu anda bölünüyor. Birleştirilmiş siparişler açıldı bir de. Geç abi geç. Tamam. Abi böyle Araf'ta kalmak. Neyse zaten onun beklemesi lazım da yani. Çok Araf'ta kaldı o da. Şimdi o da çıkınca ben de Araf'ta kaldım. Neyse. Vallahi dostlar şu anlık böyle. Bu arada şey, kamera benim ters dönüştü ya en son. O düzeldi galiba. Bir kere daha yapmıştı onu. Ondan sonra düzelmişti. Şu anda düzgündür herhalde ya. Çünkü montaj yaparken videoyu tekrar baştan çeviriyorsun falan. Yani uğraştırıyor insanı. Neyse şu M T yirmi beş konusuna da gelelim. Ee, M T yirmi beşin şöyle yanlarına baktığımda bakın, hatta şöyle net göstereyim size yavaş giderken. Sahibimden. Buraya M T yirmi beş yazalım. M T yirmi beş. Ara dediğimizde yüz doksan liraya falan bu yeni kasaları bulunuyor. Yani yüz doksan iki yüz. Bugün hatta bizim bir arkadaşımıza e, Drift ile takas teklifi geldi. Çocuk kuryelik yapacakmış. E, yüz doksan yüz doksan beş bin lira ne fiyat çekiyordu? iki bin yirmi iki idi galiba M T S. O kadar bir fiyat çekiyordu. M T'yi alalım. M T ile de paket atacağız abi. M T ile atacağım yani. O garanti. Neyse dostlar. Paketimize de geldik sayılır zaten. Dediğim gibi kanala abone olmayı, videoyu da beğenmeyi unutmayın. Bakın ee, abone olmayan kullanıcıların sayısı çok fazla ya. Aşırı fazla. Bu arada yani Karabük'ün yolları da harbiden çok aşırı bozukmuş ya. Ne apartmanı bu bakalım. Ev. Yani ha, ev demiş. Ev yazmış sadece, apartman ismi yazmamış. Ya apartmanın ismini mi? Çünkü benim bildiğim müstakil ev yok. Büyük ihtimalle burası. Ama hangisi yani şimdi? Nereden bulacağız? Burada da ışık yanan daire var mı? Bir tane var. Ama orada da yanıyor. Niye aynı tarafta? Yani neyse müşteriyi bir arayalım bakalım. Ara bakalım. Delikanlı kim bakalım? Burada asansör vardır inşallah ya. Galiba burası ya.
Alo. Bu yeni olan binalar mı acaba? Solda kalan değil mi? Yok, hayır. Ee, anladım ama iki blok sanırım burası. Alttaki mi? Tamam, en baştaki yani. Ha. <laughs> Teşekkürler. Aynı. İkisi de aynı. Birinde kiralık yazıyor, birinde yazmıyor sadece. O bina, neyse, büyük ihtimal alttaki dediğimiz bu galiba. Tamamdır, teşekkür ederim. Neyse. Konuma geldik abi, şunu verelim. Ya böyle yerlerde çok şaşırıyorum ben ya. Kat üç daire on, İnşallah asansör aktiftir. Ya cidden üç kat çıkacak halim yok ya. Nasıl asansör apartman lan? Ben şu şeyleri çok seviyorum ya. Bunlar çok hoşuma gidiyor benim. Şimdi iyi asansör. Bazı asansörlere de binmeye korkuyorum abi. Bazıları çok eski. Keder gülmüyorsa. Ya bunlar. Aslında bu mont çok iyi. Buff'ımız da var. Geçen boğazlarımı üşütmüşüm. Ben bir tane içtim. Ondan sonra düzeldi. Şuraya da ben bir YouTube Ziya Arslan yazdıracağım ya. Motora da yazdıracağım. İki tane çıkartmam lazım ondan.
Açılıyor. Yukarı gidiyor.
Merhabalar. Afiyet olsun. Telefon çekmiyor. Telefon çekmiyor mu?
Aşağı gidiyor.
Neyse aşağı inelim, aşağıda kesin gireriz zaten. Valla dostlar şu anki durum bu şekilde. <clears throat> Medya modumuz da zaten şu. Şu zımbırtının altında bir mikrofon var. Şurada zaten çıkışlar var şurada. üç tane. İşte jack girişidir, Type-C girişidir falan. Onlar var. Onun harici başka bir şey yok yani. Şu GoPro'nun yanındaki kapağı çıkartıp bunu direkt takıyorsunuz oraya. <clears throat> Şuradaki tuşu kaldırmışlar. Aynen oradaki tuş kalkıyor. Neyse şu anlık bu şekilde. Bakalım ilerleyen saatlerde nasıl paket edeceğiz. Dostlar şimdi bir tane paketimi aldım. Abi Esentepe çıktı ya. O da uzak. Yağmur da başladı. Kamerayı bazen e, sökmem gerekebiliyor şeyden. Bir şeyi benim halletmem lazım. Şu çevirmeli şeyin farklısını takmam lazım ya. Kameranın aparatını. Onun haricinde bugün çok fazla paket atamadık. on, on birinci paketime gidiyorum. Kaç saat çalışmışız abi? dört saatte on paket yani. Saatlik kaç oluyor? üç, altı, dokuz. Hop. Lan oğlum yola bakmadık. Gümlüyorduk ha. Allah gümlüyorduk.
Aralardan derelerden giden mi? Vallahi var ya, yerlerde ıslak. Son dakika Allah'tan zart diye abansaydım frene gittiydik ha. Böyle olaylar da olabiliyor tabii günlük. <clears throat> Buff'ımı taktım yüzüme. Hava soğudu. Yağmur da başladı. İnşallah kamera hasar almaz. Bunun su şeyini almam lazım benim de. Onda da mikrofon falan takamıyor. Böyle bir sorunu var onun da ya. Sadece ben güneşli günlerde de çekmek istiyorum. Yağmurlu günlerde de ne çektiğimizi görün diye. Onunla da kullanmak istiyorum ama o aparat yok. O aparattan almak lazım. Aa, onda da ses kaydı yapamam. Öyle bir sıkıntı var. Ya buna da mikrofon ayarlıyorum. Abi GoPro'da her mikrofonu kabul etmiyor ya. Kabul etmiyor derken şimdi takıyorum ben mikrofonu, uymuyor. Ya uymuyor derken şöyle söyleyeyim dostlar. E, sokete uyuyor ama GoPro mikrofonu görmüyor. Öyle bir sorunu var işte. Onu da çöze, çözeceğiz. Abi sağdan niye soldan çıkıyor ya? Düzgün bir şekilde yol işte, adam zaten verir yani de ben de sağdan soldan olacağım. Sağa dönecek, sola. O da gerçi sinyal vermiyor, bir şey yapmıyor kardeşim. Sen de harbiden yürü biraz yani. Senin ne sinyalin belli. Benim neyse otuz şeyimsi de. Basmayınca olmuyor. Kamera da ıslanıyor ha. Allah. on birinci paketimize gidiyoruz. Daha çok var. Daha altı saat var abi. Kamerayı da ben siliyorum bir yandan. İnşallah şu uç taraflardan falan su geçirmez. Su geçirirse çok büyük sıkıntıya gireriz. Hı. Abi beni salladı gidiyor ya. Allah. Bu yolu da hiç sevmiyorum ya. Aşırı kötü. Sallana sallana gidiyoruz. Kameranın lensleri şu an bana küfür ediyor ya. Kameranın kendisi de, telefonun kendisi de küfür ediyor şu an. Allah. Abi içim dışıma girdi ya. Hani bura eski çarşı, tarih çarşı da değil yani. Şu an belki bilenler bilir. Safranbolu. Karabük'ün Safranbolu ilçesindeyiz. Genellikle aşağıda eski çarşı diye bilinir. Genellikle Safranbolu bilenler eski çarşıyı bilir. Buraları yani. Buralara çıkmamak lazım. Ya adam niye buraya çıksın da yani. Yolları da bir yapın kardeşim. Aa, içim dışıma girdi ya. Of of, yağmur da yağıyor. Birkaç poşet kurye yolu kapatır diye düşünüyorum. Şu kamerayı da harbiden ya. Güzel. Birkaç poşet kurye ben yolu kapar, kapatır diye düşünüyorum. Paket atmaya başlarız herhalde Esentepe'den eğer böyle yağmur biraz daha hızlanırsa kapatırlar yani. Ben de şu Safranbolu'dan şurası da iyi olacak. Yoksa burada bugün paket atamayacağım. Şimdi sürekli beni Esentepe'ye atarsa eğer. Abi bak. Hat dört daire bir nasıl oluyor lan? Ayşe Hanım. K Y K'ymış çünkü. Niye beni buradan dolandırdın peki konum? Neden yani? Aa, ama bak bu ikinci gelişim ha oraya.
Abi motorun lastikleri Michelin. Yaklaşık bir otuz bin kilometredir benliler. Bir on bin daha giderlerse eğer değiştiririm. Veya gittiği yere kadar diyelim. Ya motorda lastik çok önemli ama şu an durum yok. O durum şu an bende yok ya. Neyse şu <clears throat> paketimizi verelim. Çok paket atmam lazım. Daha kaç paket? on dokuz. on dokuz tane daha paket atmam lazım ki bugünkü hedefime ulaşayım. otuz paket. Yok, gerçi bugünkü hedefim az. Hiçbir zaman otuz atmadım ben bu zamana kadar. Motordan hep fazla attım. Yukarılara attım da. O zamanlar kurye yok. Şimdi kurye alındı. Kurye alındığı için de paketler bölündü. Ne yapacağız bilmiyorum. İnşallah böyle devam etmez. Böyle devam ederse çok bir para kazanamayız şu anda bu bölgede. Şimdi çalışmayan kuryeleri e, diskalifiye edeceklerini söylediler. İnşallah onları da diskalifiye ederler. Ben de müşteri arasam mı, aramasam mı? Ararım. Anca yine akşama yerlerse. Ne yaparsan yap sen dünyayı. İyi de yağmur ya, ya. Kötü değil ya. Mikrofonda ne kadar ses kalitesi var bilmiyorum şu an ya. Kötü değildi ama. Şurada bir tane çukur vardı. Benim ayağım motoru var ya. Alo. Bir dakika oradayım. Aşağı iner misiniz? Hatta geldi. Tamamdır, teşekkürler. Aa, şu an var ya belim kopuyor ya. Öyle bir sıkıntı var. Şu sepetin oraya bir tane şey almam lazım da. Benim sepet de yamulmuş. Nasıl yamulmuş? Şimdi bu böyle böyle durum düz durması lazım ya. Benim sepet böyle çapraz duruyor. Ananı avradım, motor nereye gidiyorsun ya? Nasıl? Yağmur. Yağmur yağsa. Sesim de. Ah ah. Müzisyen olmak vardı ya. Abi yağmur yağma ya. Of, yağma yani. Neyse şu paketimizi de verelim de. İsim neydi?
Gamze Met.
Afiyet olsun.
Teşekkürler.
Bunu da bitti abi, benim sepet iyi yamulmuş ya. Ya böyle niye böyle oldu bu? Şöyle benim boşluk var ya. Sepeti şöyle çekmem lazım. dört beş gün olsun. Neyse. Neyse, sepetler.
Sepetin altını delmişiz ya. Abi sepetin altı nasıl delindiyse diyeceğim. Nasıl delindiyse şurası delmiş. Sepet de değil bilmiyorum. Şurada delmiş. Bura. Ee, girmiş. Şey delmiş. Abi benim işi yapmam lazım. Tabandan görünmüyor çok ama şöyle delik yani. Yapacak bir şey bakacağız artık abi. Ben bunun altına bir tane sunta yapayım en iyisi. Şu anlık. Bence öyle yapacağız yani. Neyse bakalım, şu an paket de gelmedi. Dostlar tekrardan yağmur yağmaya başladı. Kaçıncı paketteyim bilmiyorum şu an. Valla gece saat artık on iki oldu da benim motor yine gaz kesmeye başladı. Pompam yanık olduğu için arada böyle yapıyorsun önce. Ya da bir yerde tıkanıklık var, bilmiyorum. Çözmem lazım onu ya kısa bir süre içinde. Şimdi on dokuz ya yirminci paketimize gelmemiş olmamız lazım. Gelmiş olmamız lazım. Gelmemiş olmamız lazım. Hemen ne demek lazım. Neyse bakalım. Ahmet hangisi döner işte. kırk iki daire on iki. Buradan düşüyoruz kaçtı. Abi beş yetmiş sekiz yazmış adam. İkinci siparişimizi yaptık zaten. İkinci kat mı bu? kırk iki daire on iki. Bir. Ben asansörden bak yine çıkmadım ya. Aynı şey yaptım ya. Ne var daha? Daire on iki hangisi? Nefes nefese kalmaya başladım. Ben on sekiz kat yedi. Taraflı o zaman. Of, çok fena soğuk geldi. Afiyet olsun.
Sağ olasın abi.
Evet. Siparişimiz de yurda. Bunu aramak zorundayız. Kaç paket atmışım? yirmi. yirmi olmuşuz. Belki üç buçuğa kadar otuz oluruz ama yağmur yağma yağdığından dolayı videoyu burada kapatacağım abi ya. Çok fena tuvaletim geldi bir de. Çok fena sıkıştım şu an.
Dostlar kendinize çok iyi bakın. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. İlerleyen günlerde daha da videolarımız kaliteleşecek. Umarım. Mikrofon sorununu medya mod aldık. O ayrıyeten bir tane harici mikrofon almam lazım. Ondan sonra bu mikrofon işini tamamen çözeceğiz de benim çok fena sıkıştım şu an. Motor da sıkıştı. Aa, çok kötüyüm. Neyse dostlar, görüşürüz. Kendinize iyi bakın.